Değerli konuklarımız, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Kongresi'nin sekizinci paneline hoş geldiniz. Bugünkü panelimizde deprem ertesi yeniden yapılanmada kentsel dayanıklılık, etki için gelişme ve geliştirme ve sermaye piyasaları aracılığıyla finansman konusunu konuşmak üzere çok değerli konuşmacılarımızla birlikte olacağız. Panelimize başlamadan önce açılış konuşmacımız Sayın Jonathan Rose ile e, öncelikle bir e, görüşmemiz olacak. E, kendisi çevresel, sosyal ve ekonomik olarak daha dayanıklı kentler yaratmaya odaklanan ve bu alanda birçok ödül ve kitapları olan eğitimci olmasının yanı sıra gayrimenkul geliştirme ve yatırım firması sahibi olarak yaptığı projeleriyle toplumsal kalkınma, eşitsizlik ve çevre sorunlarını ele alan çözüm modelleri üreten bir girişimcidir. Uh, good morning, Jonathan.
Good morning.
Firstly, I would like to welcome you as our speaker for today's panel.
Günaydın Jonathan. Hoş geldiniz. Bugünün panelin açılış konuşmacısısınız ve davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Provided a brief introduction to your background in Turkish.
Türkçe başladım ve kısaca Türkçe arka plan bilgileri verdim.
To be as much as possible.
Mümkün olduğunca özet vermeye çalıştım çünkü çok uzun bir C V'niz var.
We have only fifteen minutes.
Dolayısıyla bu çerçevede on beş dakikamız olduğunu da göz önünde bulundurarak daha fazla zaman almadan ilk sorumuzla başlamak istiyorum.
Without further ado, I'm passing the floor question. Example of financial instruments that have been investing in.
Bize bazı finansal araç örnekleri verebilirsin, verebilir misiniz? Amerika Birleşik Devletleri'nde etki yatırımcılığı ile ilgili neler kullanılıyor?
Good morning, everybody. Uh, going to discuss today all about impact investing green rebuilding.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese günaydın. Gerçekten e, etki yatırımını ve yeniden inşayı konuşacağız.
Um, in the United States, investing uh, follows all the traditional financial tools, but comes with uh, goals and requirements for social and environmental solutions.
Amerika Birleşik Devletleri'nde etki yatırımcılığı dediğimizde bütün geleneksel e, finansal araçlar kullanılıyor ama bununla birlikte sosyal ve çevresel çözümleri hesaba katmak söz konusu oluyor.
So particularly on the rebuilding, so the rebuilding of we had Hurricane Katrina in New Orleans and Superstorm Sandy in New York City.
Öncelikle yeniden inşa konusunda özellikle iki farklı konudan bahsediyoruz. Mesela Katrina e, fırtınası olmuştu New Orleans'ta ve New York'ta e, Sandy fırtınası olmu-, olmuştu ve bu ba-, ba-, e, bu çerçevede e, vergisi olmayan tahviller yayınlandı devlet tarafından ve devlet güvencesindeydi ve güvenilirliği oldukça yüksekti.
And the government issued bonds, and the United States bonds are tax-free, which makes it interesting investment, but also the government have very good credit. Um, those bonds then um,
Bu tahviller daha sonra spesifik olarak yeniden inşa için kullanılmaya yönelik olarak hazırlandı.
were specifically for knowing that they get credit, but also uh,
Yani bu çerçevede hem devletten kredi aldıklarını hem de bu çerçevede iyi bir şey yaptıklarını bilerek bu tahvilleri aldılar.
more recently, we have seen very specific flavor.
Ve bu çerçevede aslında çok spesifik etkileri oldu bunun.
For example, our major now issue bonds that are green
Özellikle baktığımızda e, mortgage ajansımız mesela şu anda yeşil ve e, maliyeti karşılanabilir konutlarla ilgili olarak tahviller yayınlıyor.
for into certain uh, green
Yani yeşil gerekliliklerine uygun hareket edilmesi gerekiyor ve bu tahvillere de gerçekten küresel bir talep var.
and then so let's step back for a second and, and observe that trillions of dollars of global underlying impact uh, huge instruments.
Şimdi bir adım geriye atmak gerekiyor ve bu çerçevede trilyonlarca dolar var ve aynı zamanda dünya çapında bu finansal araçlara yönelik inanılmaz bir talep var.
And so this is a good way to bring mobile money into and local problems.
Böylelikle küresel paranın yerel problemlerin çözülmesi için kullanılması söz konusu olabiliyor.
Um, there is also an interest in equity will be a higher risk.
Menkul kıymetler ve öz sermaye dediğimizde öz sermaye belki daha yüksek bir riski beraberinde getirebilir.
Uh, in the United States, we've seen uh, seen,
Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle işletmelerin yeniden inşasında ve binaların yeniden inşasında kullanıldığını görebiliyoruz.
businesses and building uh, and the last is what we
Özellikle de gayrimenkul e, inşasında ve e, son olarak da soft debt dediğimiz bir araç var.
and this is debt that is issued by really like a grant, treated as a loan.
Yani burada gerçekten hibe gibi ama kredi e, şeklinde veriliyor.
Um, and so it is
E, yani belki e, geri ödenmesi çok olası değil ama daha yüksek riski olabilir diyebiliriz.
maybe less likely to be paid back, so therefore it could be of higher risk, and therefore it's harder to get investors.
Ve tabii ki bu çerçevede yatırımcıları e, ikna etmek daha zor olsa da bu araçlar
Uh, but these are the main.
So you provided us like three different financial for uh, rebuilding.
kullanılıyor. Peki, çok teşekkürler. Üç tane farklı finansal araçtan bahsettiniz bize e, şehirlerin yeniden inşası ile ilgili
Yeah.
Um, we talk about
olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Peki, bunun yanı sıra aynı zamanda finansal araçlardan bahsettikten sonra şimdi yatırımcılardan bahsedebiliriz.
about investors, what looking for, right? When invest,
Ve neler istiyorlar, neler arıyor, arıyorlar yatırım yaparken.
you could elaborate more on the returns that are uh, and also I would be happy if you could respond around and social environment.
Mümkünse daha detaylı bahsedebilir misiniz? Yatırımcılar ne gibi geri dönüşlerin peşinde koşuyor? Ne gibi geri dönüşleri istiyorlar? Özellikle sosyal ve çevresel etki açısından geri dönüş konusunda da bir şeyler söyleyebilirseniz çok seviniriz.
Right. So the so is actually very interesting because the investors are saying
Geri dönüş aslında çok enteresan bir konu. Çünkü yatırımcılar diyorlar ki e, piyasadan geri dönüş istiyorlar.
uh, they want the environmental and social impact.
Yani yatırım geri dönüşünü istiyorlar.
I understand financial returns that they can get.
Sosyal ve çevresel etkiyi de görmek istiyorlar.
And uh, in the United States, interest rates are rising dramatically because
Finansal e, yatırım geri dönüşüyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi bir faiz oranı artışı var. Çünkü enflasyon yükselmeye başladı.
and so the return expectations have also been rising.
Dolayısıyla yatırımcıların bu konuyla ilgili yatırım geri dönüşü beklentileri de yükseliyor.
The,
Ve bu çerçevede
but on the equity side, typically investors are looking for something like a fifteen percent return on debt.
öz sermaye tarafında özellikle yatırımcılar yüzde on iki, yüzde on beş geri dönüş bekliyorlar borçlanma kısmında.
In the United States, um, it can be anywhere between a six and a nine percent for the higher risk investments being twelve.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde on altı, yüzde on dokuz olarak ifade edebiliriz. Daha yüksek riskli olanlardan yüzde dokuz, yüzde on iki, e, geri dönüş bekliyorlar.
Then on the environmental side, investors are looking for party verification.
Çevresel kısımda ise, e, üçüncü tarafın doğrulamasını bekliyorlar.
So for example, in the green building sector, there's a developed called LEED, um,
Mesela yeşil binalar sektöründe çeşitli mekanizmalarımız var. Mesela LEED küresel bir oluşum biliyorsunuz, özellikle de yeşil binalar için ve aynı zamanda mali olarak karşılanabilir uygun fiyatlı
for um, affordable housing as well as target price. So investors are seeking for this verification.
konutlarla ilgili olarak bazı kriterleri var.
Uh, more and more global investors are demanding climate impact uh, commitment.
Bu çerçevede verifikasyon istiyorlar. Küresel yatırımcılar iklim değişikliğinin sonuçlarının azaltılmasına yönelik taahhütleri görmek istiyorlar.
forty and twenty fifty carbon neutrality neutral portfolio.
iki bin kırkta, iki bin ellide mesela, e, karbon e, nötr portfolyoların iyileştirilmesine yönelik katkıları görmek istiyorlar.
And so investors
Anlamlı azaltımı görmek istiyorlar iklimin etkileriyle ilgili olarak ve bu noktada aslında, e, bunun ölçülmesi için sağlam bir sistem kurulması söz konusu olduğunda yatırımcıların bu çok hoşuna gidiyor.
impact, uh, you have a rigorous system for measuring that. Investors really because
Çünkü böylelikle taahhütleri, yani bu öz sermaye, bu Tahvillerin aynı zamanda iklim değişikliğiyle ilgili hedeflere katkıda bulunacağını gösterebiliyorlar.
on their equity climate investment.
Sosyal kısım biraz daha zor çünkü çok e, ölçüm standartizasyonu yok sosyal etkilerin ölçülmesiyle ilgili olarak.
Standardization of measurements on the social Um, we actually commitments to of
Yatırımların bu çerçevede belirli bir mesela mali açıdan karşılanabilirliğe katkı yapılmasını istiyorlar.
percent of
Mesela konutun yüzde ellisi e,
people who earn less than sixty percent of an area median income. They're like very goals.
ortalama gelirin e, altında gelir elde eden kişilere verilecek denebiliyor.
Um, the more specific they are, the better.
Eğitime yönelik hedefler koyulabiliyor.
Now, there is rising field, not um, of what's called
Ne kadar spesifik olursa o kadar iyi oluyor. Yükselen bir alan var ama henüz e, başlangıç aşamasında.
and this is capital that is seeking outsized impact returns and is willing to take
Katalitik sermaye. Katalitik sermaye dediğimiz bu araç aslında e, etki açısından geri dönüş görülmesini bekliyor ve finansal geri dönüşler daha düşük seviyede kalabiliyor.
Um, um, so let me back up.
Tipik olarak şöyle ifade edeyim, yatırımcılar e, üç alanda arayış içerisindeler bu noktada.
So the investors we find in three, there are the pension
Bir tarafta emeklilik fonları var.
and pension funds um, are seeking rate returns
Emeklilik fonları, emekli sandığı gibi emeklilik fonları e, gibi alanda mesela piyasa geri dönüşünü bekliyorlar.
There are foundations, so university endowments, and also those returns.
Aynı zamanda e, bazı üniversite gibi vakıflar var. Onlar da e, piyasadan geri dönüş bekliyorlar.
Then
Aynı zamanda
foundation endowments, though, have set aside a separate category for what's called mission-related investments, program-related investments,
ayrı bir kategori ayırmışlar. Özellikle programla ilişkili yatırımlar, misyonla ilişkili yatırımlar kategorisi ve bu çerçevede daha yüksek bir etki bekliyorlar.
more return if they a And finally, individual families and family offices, um, and they have for high return market rate return.
Dönüşün o kadar yüksek olmasına gerek yok diyorlar. Ve son olarak da e, bireyler ve ailelerin birikimleri. Bu alanda da aslında e, daha ziyade yüksek geri dönüşler ya da e, piyasa oranlarında geri dönüşler beklediklerini görüyoruz.
And what we see is really the idea of capital, and these are get lower return, two to four percent uh,
Ve bu noktada katalitik sermayenin geliştiğini, büyüdüğünü göreceğiz. Bu yatırımcılar çok daha az e, mesela yüzde iki, yüzde dört yatırım geri dönüşü ile e, tatmin olabiliyorlar.
and so, for example, in the
Ama sosyal etkinin daha yüksek olmasını istiyorlar.
earthquake damage, um, the uh,
Mesela depremden etkilenen, depremin yıktığı şehirlerde bu kullanılabilir. Özellikle bu çerçevede karbon nötr binaların yapılması amacı doğrultusunda yatırımlar bulunması söz konusu olabilir.
the building uh, who the
Yani yatırım geri dönüşünün çok büyük olduğunu e, göstermeyen
demonstration project.
Thank you, thank you much.
e, projelerde desteklenebilir.
Actually, we a lot about
Evet, çok teşekkürler. Özellikle bu noktada e, katalitik sermayeden bahsediyoruz biz de bu konularla ilgili olarak tartışmalar yapıyoruz.
uh, very good that you mentioned about it.
Sizin dile getirmeniz iyi oldu. Son soruma geçmek istiyorum.
Mentioned about Katrina, the Orleans, which hit New York.
Halihazırda aslında Katerina'dan bahsettiniz e, ve New Orleans'tan bahsettiniz ve New York'u vuran fırtınadan bahsettiniz.
Coming to the disaster.
E, ve bu çerçevede doğal afetlerle ilgili konuşmak gerekirse bu finansal araçlar nasıl kullanılıyor bu doğal afetler sonrasında anlatabilir misiniz?
How this
Um,
Evet.
so, uh, So let's back up. So the first thing is for rebuilding, you really need a good plan.
Şimdi ilk konu yeniden inşa için iyi bir plan olması gerekliliği.
And, uh, and in both cases, that so first of all, you really need a good plan, and investors.
Ve her iki durumda da şimdi gerçekten iyi bir plan olması gerekiyor. Bu olmazsa olmaz.
So they, because
Yatırımcıları çekebilmek için iyi bir plan olması lazım. Çünkü yatırımcılar öncelikle şunu bilmek ister.
they plan.
Gelecekte geçmişten daha dayanıklı olabilecek miyiz?
So it's really to think about what is the for the future rather than, so city, um, uh,
Bunun evet olarak bir cevabını bulmak isterler. Ve e, geleceğin şehirleri neler? Bunları görmek isteyecekler. New York'tan bir örnek vereyim dilerseniz. Alan olarak özellikle Wall Street finansal bölgesi çok etkilendi ve daha çeşitli olması gerektiği kararı verildi.
hit was the Wall Street Financial District. Afterwards, desire to be more diverse. It was zoned to allow rebuilding offices, in addition to offices to become apartments, residential,
Dolayısıyla e, yalnızca ofisler değil, yeniden inşada bazı ofislerin e, bina olması, yani e, konut olmasına yönelik kararlar alındı.
twenty-four hour city. In New Orleans, there are areas
yirmi dört saat kullanılabilmesi için New Orleans'ta e, su baskınlarına maruz kalan yerler var.
flooded, essentially so
Oraya mesela herhangi bir bina yapılmamasına karar ver karar verildi otoriteler tarafından.
plan future
Yani geleceğe yönelik bir vizyon ve daha iyi bir gelecek yaratılmasına yönelik bir plan yapılması gerekiyor.
also learning earthquake zone
Mesela bir fay hattındaki bölge için bunun değerlendirilmesi söz konusu olduğunda mühendislik kılavuzları olması gerekiyor ki depreme daha dayanıklı binalar inşa edilebilsin.
fire building. Once they
E, ve bu noktada yatırımcılar güvendikten sonra bu konuya, yani bir plan var, sağlam bir plan var, yatırımlarımız boşa gitmeyecek, daha iyi bir dünya inşa etmeye katkıda bulunacağız yatırımımızla konusunda ikna olduktan sonra özellikle altyapı ile ilgili olarak e, çalışmaların yapıldığını görmek isterler ve böylelikle tahvillerle finanse edilmesi söz konusu olabilir.
there is a better world, then all really you have to actually again, investors.
Çok teşekkür ediyorum. Toparlamak gerekirse şunu söylüyorsunuz. E, toplumların yeniden inşası için öncelikle çok iyi bir planımız olması gerekiyor. Bununla birlikte uygun finansal araçlar olması gerekiyor. Daha dayanıklı ve daha iyi bir geleceğe sahip olmamız için. Doğru toparlayabildim mi? Harika toparladınız. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum size tecrübelerinizi ve uzmanlığınızı bizimle paylaştığınız için, verdiğiniz bilgiler için, bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Rica ediyorum. Başarılı bir toplantı diliyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi